Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın XXL ipi ile hazırladığım, herkesin kolaylıkla yapabileceği, zincir çekebilen, sık iğne yapabilenlerin çok rahatlıkla yapabileceği kolay bir çanta tarifi paylaşacağım. Şöyle çantamızı inceleyelim. Bakın kulplarımız burgu şeklinde olacak. Şöyle bakın, uzun bir parça öreceğiz. Sonra kenar duvar kısımlarını tamamlayacağız. Bu şekilde çok kullanışlı ve güzel bir çanta. Ben bu çanta için iki tane XXL ipi kullandım. XXL ipinin dışında penye iple çalışabilirsiniz, makrome iple çalışabilirsiniz, kağıt iple çalışabilirsiniz. Ben küçük bir boy çalıştım. Ölçüleri tamamen kendinize göre değiştirebilirsiniz. Özellikle plaj çantası yapmanızı tavsiye ederim bu modelle. Daha büyük modellerde daha farklı olabilir. Kulplarını ben burgu yaptım ama sizler hazır aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Sık iğne şeklinde de daha kolay kulplarda hazırlayabilirsiniz. Çok kolay aslında hazırlaması ama farklı kulplarda kullanılabilir. Vakit kaybetmeden çantamızın yapımına geçelim. Spagetti Yarn XXL ipimi aldım. Tığım 6 numara. XXL ipimizin dokusunu şöyle bakın göstereyim. Örgülü zincirli bir dokusu var. Esneme payı çok az. Tığım 6 numara ama sizler isterseniz elinizin sıkılığına ve gevşekliğine göre tığ numaranızı değiştirebilirsiniz. Şimdi zincir çekerek başlayacağız. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne nasıl yapılır daha önce de detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Tıklayarak seyredebilirsiniz. Böyle bir halka oluşturuyorum. Batıyorum. Bakın tığımla. Doluyorum tığımın başına ipimi. Doladığım ipi bu halkanın içerisinden geçirip sıkılıyorum. İyice bu noktayı sıkılıyorum. Bu noktayı sıkıladıktan sonra zincir çekmeye başlıyorum. Çok aşırı sıkı bir zincir değil. İlk sırayı birazcık böyle hafif bırakarak birazcık gevşek örüyorum. Çok değil. Doladım. Halkamın içerisinden geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Toplamda 9 tane zincir çekiyorum. Ben çantamın kenar kısmını 8 sık iğneden oluşturacağım için 9 zincir çektim. 9. zincir dönüş zinciri, yani yukarı çıkış zinciri gibi olacak. Şimdi sizler ne kadar ölçü istiyorsanız istediğiniz kadar zincir çekersiniz. Bir sıra sık iğne yapıp ölçünüzü belirleyebilirsiniz. Bu zincir sayısını ister artırın ister eksiltin, tamamen zevkinize kalmış. Ölçüsünü ne kadar istiyorsanız, ister büyük ister küçük, tamamen size kalmış. Şimdi 9. zincirde çektikten sonra şöyle zincirimin arka kısmı bakın çeviriyorum.
Ters kısmında çizgiler var bakın. Bu 9. zincirimin çizgisi. Burada 8. 8'den sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın son kısım burası. Buradaki böyle tomurcuk tomurcuk duran kısımlara batacağız. Şimdi hemen gösteriyorum. 9.'ya değil hemen 8.'ye batıyorum. Bakın bu kısma ilmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Doluyorum. Sık iğne yapıyorum. Batacağım nokta şu kısım. Bakın. Bu noktalar. Bu kısımlara batacağız. Batıyorum. İlmek çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. Doluyorum. Sık iğne yapıyorum. Bunu yapmamın sebebi, bakın biraz daha öreyim, daha net görünecek. Batıyorum şu arka kısımlara. Toplam 8 tane sık iğne yapacağım. Sizler ne kadar yapmak istiyorsanız bir tane fazla çekeceksiniz. O da bize dönüşü sağlayacak. Bakın bu şekilde arka kısımlarını batarak toplamda 8 tane sık iğne yapıyorum. Batıyorum. Şimdi sonuncuyu batacağım. Bakın son nokta. Son arka tomurcuk battım ve sık iğnemi yaptım. Şimdi ilk sıra sık iğnede şöyle düzlüyorum. Bakın oldukça muntazam ve düzgün. Şu şekilde çevirdiğimde zincirin, yani bu çantamızın kenar kısmı olduğu için bu nokta tepede duracak. Yani çantamızın ağız kısmının kenarı olacak. Bu nokta bakın başak başak üstü. Aynı son sırayı yaptığımız gibi. Bakın bu arkası da aynı. Sık iğne yaptık. Sık iğne sıramız. Çeviriyorum, alt sıramız. Yani sık iğne ile bitirdiğimizde de yani bitişimiz de aynı olacak. Başlangıcımız da aynı olacak. Burası çok önemli. Çantanın kenar ağız kısımlarının aynı olması için bu teknik önemli. Güzel ve muntazam durması için bu işlemi uyguluyorum. Bakın burası ters. Yani etek kısmı ters, ters demeyeyim çünkü tersi bu tarafı. Burası etek kısmı. Bu kısmı da üst ördüğümüz sık iğne kısmı. Şimdi bu noktadan sonra son sık iğneyi de battıktan sonra hafif esnetiyorum ve çeviriyorum. Çevirdim. Gelen ilk boşluğa batıyorum bakın. İlk boşluk burası. Bu noktaya batıyorum. İlmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Doluyorum. Sık iğne yapıyorum. Batıyorum bir sonraki boşluğa, tersten batıyoruz. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Ben XXL ipinde bu arada 6 numara tığ kullandım. Biraz gevşek örerim. Biraz çantamın tok durmasını istiyorum. Bunun için küçük numara tığ tercih ettim ama 8 numarayla da örülebilir. Eğer eliniz sıkıysa 8 numara ideal oluyor XXL ipi için. Şimdi sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Bakın batıyorum.
Sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işleme devam ediyorum. Ama yeni başlayanlar için yol gösterici olsun. O yüzden kesmeden devam edeceğim. Zaten 2 tane sık iğne kaldı. Bakın batacağım son nokta. Başak şeklinde duruyor. Bu kısma da batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sayalım kaç tane oldu. 2, 4, 6, 8. Bakın zincir çekip dönmediğimiz için atladığımız, bıraktığımız bir nokta yok. Başlangıçta da 8, bir üst sırada yine 8. Yani her sırada 8 olarak devam edecek. İpimi esnettim, çeviriyorum tekrar. Bakın çevirdim. Gelen ilk boşluğa batıyorum. Bu kısma batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonraki noktaya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Evet, ipim takıldı birazcık. Şimdi biraz hızlı yapayım sık iğneleri. Örgümüz görünsün. Çok kolay bir model. Yani sık iğne yapabilen, zincir çekebilenlerin çok rahatlıkla bir gün içerisinde bitirecekleri kolay bir çanta modeli. Şimdi bakın son nokta. Yine bakın başak şeklinde duruyor son noktamız. Bu noktaya da batıyorum. İlmek çıkarıp sık iğne yapıyorum. Çeviriyorum. Gelen yine ilk boşluğa batıyorum. Sık iğne yapmaya devam ediyorum. Zincir falan çekmiyorum dönüşlerde. Direkt gelen ilk boşluğa batarak çevirip devam ediyorum. Sürekli bu şekilde istediğim ölçüye kadar kaç tane istiyorsam, bakın son kısım. Ben şu muntazamda göstermek istiyorum. Çevirdim, tekrar devam ediyorum. Bakın. Bu şekilde istediğiniz ölçüye kadar, yani ne kadar istiyorsanız boyunu, bu kenar kısmının, bu hem kenar olacak hem alt olacak hem de diğer kenar olacak bir U şeklini vereceğiz bu örgümüzde. Şimdi ben 8 tane sık iğne yaptım. Sizler 10 yapabilirsiniz. Ben 10'la da çalışmıştım. 10 da güzel oluyor ölçüsü. Normal günlük kullanmak için ideal bir çanta oluyor. Ama bununla plaj çantası çalışabilirsiniz. Daha büyük, içerisine havlu sığacak kadar filan. Büyük de çalışılabilir. Daha farklı ipler de kullanılabilir. Yani illaki XXL ipi değil, penye iple örebilirsiniz, makrome iple örebilirsiniz. Yani kağıt iple bile yapılabilir. Hatta kağıt iple yapıldığında belki daha hafif olacaktır. Yani bu tekniği kullanabilirsiniz. Çok kolay. Sadece sık iğne ile, zincirle yapabileceğimiz güzel bir model.
Ben şimdi bu kenar kısmını yeteri kadar uzatacağım. Kaç tane, kaç sıra ördüğümü de yine sizinle paylaşacağım. Şimdi bu kenar U olacak. Yani kenar, taban ve yine çantamızın kenarı olacak olan bu U şeklindeki parçayı kaç sıra ördüğümü sizinle paylaşacağım. Ben şimdi bunu yeteri kadar uzatayım. Sonrasında birlikte örmeye devam edelim. Çantamızın ilk parçasını bakın bitirdik. Beraber başlamıştık. Toplamda 45 sıra ördük. 45 sıradan sonra bakın son batacağım noktaya da yine birlikte batalım. Tekrar göstereyim. Şu noktaya batıyorum. İlmek çıkarıp sık iğne yapıyorum. Bu arada bakın kısa ip, yani düz etek kısmına bakarak düz şekilde nasıl başladıysam öyle bitiriyorum. Yani kısa ipler hep sol tarafta kalıyor. Bu tarafta kalacak. Şimdi bir tane zincir çekeceğim. Bu sık iğneden sonra çok da gevşek örmeyeyim. Diğerleri gibi. Sık iğnemi ördüm. Bir tane zincir çekiyorum. Bu bir zinciri sıkılamak için çektim. Şimdi kenar kısmını dikecek kadar tedbiren şöyle birazcık ip bırakıyorum. İpi kestim bu noktada. Bu kısımdan ipin bakın ilmek şeklinde bir ucunu çekiyorum. Kestiğim noktadan ipimi çıkarıyorum. Ve bu noktayı sıkılıyorum. Bu kısmı sıkıladım. Şimdi kenar kısımlarına ne kadar sıra koyacağımı belirleyeceğim. Ben 12 tane koymayı düşünüyorum. Şöyle sayalım baştan. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şununla beraber 13 olsa şöyle büküyorum tahmini bunu. Tabii düz yüzeyden bükelim. Şu kısımdan bükeceğim. Tekrar bu taraftan 2, şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bununla beraber 13. Şu noktadan büküyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13. Şu kısımdan büktüm. Bakın. Büktüğüm kısımlar belli, görüyorsunuz. Bu şekilde bükerek, yani el izi yapıyorum. El ütüsü yaparak şöyle iyice çıkaracağım. Tekrar 2, 4, 6, 8, 10, 12. Sürekli sayıyorum ki hani yanlış olmasın. 2, 4, 6, 8, 10. Şu noktadan alacağım. Bu taraftan saydığımda daha da eşit geliyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şuradan bükmüş olacağım. Şu başlangıçla beraber 13 oluyor. Şu kısım. Büktüğüm kısım şu tırtıklı kısım.
Bu kısımdan şimdi büktükten sonra şöyle yerini belli ettikten sonra bu noktalara isterseniz çengel iğne de takabilirsiniz. Ben büktüğüm için bileceğim nereden başlayacağımı. Şimdi büktüğüm noktadan değil de bakın bir sonraki boşluktan, tam büktüğüm sıradan değil bir sonraki boşluktan batacağım. Ve bu noktada duvarımın, çantamın bakın daha kalın kısmını öreceğim. Yani daha enli kısmını öreceğim. Duvar kısmını yükseltmiş olacağız. Buradan başlayacağız. Şimdi battım. Tabii bu kısım iç kısmı olacak. Şöyle çeviriyorum. Bakın düz kısmı bu katladığım kısım. İç kısmı da ters kısmı. Şimdi şu noktadan bakın tam büktüğümden değil de bir sonrakinden batıyorum. Bu sayılar tamamen yani yaptığınız ölçüye göre de belirleyebilirsiniz. Ortadaki kenarları eşitledim. 13 sıra bıraktım kenarlara. Ortada artık ne kaldıysa göz kararı. Yani burayı saymaya gerek yok demem o ki. Şimdi battım. Buradan ilmeğime, ipime taktım. Tığımın ucundan alıyorum ipimi, çıkarıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Bakın bu kısım şöyle yapacağız. Evet, katladığımız kısım. Ters başlamayalım. Şu noktadan şu şekilde başlayacağım. Şimdi anlatırken de karıştırmak da istemiyorum. Evet. Şöyle katlayalım, daha anlaşılır olur. Bakın katladığımız noktalar. Bir sonrakinden batıyorum. Şuradan batalım. Evet. Şu kısımdan batalım. Çünkü diğer içinden batsam bu defa düz sık iğne içeri kısımda kalacak. Dışarıdan başlamakta fayda var. Bakın katladıktan sonra tam büktüğüm noktadan değil bir öncekinden batıyorum. Tığıma taktım ipimi, çıkardım. İlmek çıkardıktan sonra sık iğne yapıyorum. Umarım çok karışık olmamıştır bu kısım. Battıktan sonra bakın bir sonraki batacağım nokta belli. Batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonraki nokta batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu arada kısa bıraktığım ipi birazcık kısa bıraktım. Bu ipi de gizleyeceğim ve sağlamlaştıracağım. Batma işlemine devam ediyorum. Burada ne kadar sayı batmışsam karşıda da o kadar batacağım. Tek tek gelen boşluklara sık iğne yapmaya devam ediyorum. Kesmeden yapacağım ki nereden yaptığım tam anlaşılsın. Dediğim gibi şurayı biraz karıştırdım sadece. Hani düz kısım dışa baksın, dışarıdan başlayacağız. Hep alışkınım tersten çalışmaya.
Şöyle düzleyelim anlaşılsın. Çantamız tam olarak düz bir şekilde devam edeceğiz. Tabii gidiş geliş yapacağız. Bir ters bir düz gibi gidecek. Ama başlangıcı düzle yapacağız. Yani düz etek kısmı, başlangıç kısmı dışa gelecek. Tedbiren yine sayabilirsiniz sayıları. Ama büktüğüm nokta belli. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bakın büktüğüm kısım şu nokta. Bu bir öncekinden başlamamın sebebi de çantayı gidiş geliş yaptığımızda şu kenar kısmını dikerken buradaki bombelik kötü durmasın diye bir öncekinden başladım. Yani bir tane boşluk bırakmış gibi oldum. Şimdi bakın buradaki sık iğneye de battım son noktaya. Şu büktüğüm kısım, bakın buradaki son noktaya da battım. Şu aradaki kısmı bırakıyorum. Mantığını anlarsak zaten elimize aldığımızda inşallah daha kolay olacaktır. Şimdi son sık iğneye de battıktan sonra ipimi esnetip çeviriyorum. Çeviriyorum. Bu tarafı artık sabitledik. Kaç tane sık iğne olduğunu da söyleyeyim. Daha kolay olur. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane sık iğne yaptım orta kısma. Şimdi çevirdim. Aynı kenar, uzun kenarı çalıştığımız gibi ilk başladığım noktaya battım ve sık iğnelerime devam ediyorum. Bu şekilde. Bu arada şu uzun ip gözünüzü kötü görünüyor mu bilmiyorum ama hani bunu dikmek için kenarda tedbiren bıraktım. Sonradan bırakmaya da bilirsiniz. Sonradan direkt dikebiliriz. İpi sonradan dahil de edebiliriz. Ama kolaylık olsun. Şimdi bakın bu kısmı da belirledikten sonra şu son noktayı göstereceğim. Çünkü son sık iğnenin farklı batacağız. Bakın bu kısma battım. İlk başladığım noktanın bakın şu kısmı çapraz duruyor. Bu noktaya da batıyorum. İlmek çıkarıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi belirledim sık iğnelerimi. Dış kısmı düz bakacak şekilde etek kısmını o şekilde başladım. Düzden başladık, yani dışarıdan başladık, içeriden değil. <laughs> Benim gibi karıştırmayın inşallah. Şimdi gide gele yine uzun kenarı yaptığımız gibi duvarımızın, çantamızın duvarının geniş kısmında yine bu şekilde çevirerek sürekli çevirerek sık iğnelerimizi gidiş geliş yaparak ağız kısmına kadar uzatacağız. Bakın bu kısma kadar. Bunu zaten ölçerek, gözlemleyerek bazen bir tane eksik gelebilir, bir tane fazla gelebilir. Bazen atlamış olabiliriz. Dikkat ederek, eşitleyerek şu kenar duvar kısmına Bu duvarımızı da uzatmaya devam edeceğiz. Bu parçayı halledelim. Sonrasında karşısına birlikte örmeye devam edelim. Karşı tarafa geçelim ve onu da birlikte örmeye devam edelim.